Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yıl dönümü ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı salgın nedeniyle vatandaşların evlerinde en coşkulu şekilde kutlaması için bu yılda mobil konserler düzenleniyor. Başkan Muhittin Böceğin talimatıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi Bando ve Orkestrası üstü açık otobüsle sokak sokak dolaşarak marşlar ve şarkılar seslendirdi. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan mobil konserler Antalyalılara yirmi üç Nisan coşkusunu yaşatırken vatandaşlara moral verdi. Pandemi nedeniyle sanatlarını icra edemeyen yerel sanatçılar, yerel tiyatro sanatçıları, animasyon ekipleri çocuk ve vatandaşlarla buluştu.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Rengarenk süslenen Vosvos arabası ve mobil etkinlik otobüsü park, cadde ve sokaklarda çocuklarla buluştu. Konserler öncesi büyükşehir ekipleri çocuklara ve vatandaşlara Türk bayrağı hediye etti. Bando seslendirdiği marşlar ve şarkılarla vatandaşları şenlendirirken animasyon ekipleri de pandemi koşulları çerçevesinde çocuklarla çeşitli oyunlar oynadı, hediyeler verdi. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan mobil etkinlik aracı tüm ilçeleri dolaşacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi Bando ve Orkestrası konserlerine yirmi üç Nisan Cuma gününe kadar ilçelerde de devam edecek. Bando on sekiz Nisan'da Akseki İbradı Gündoğmuş, yirmi bir Nisan'da Serik Manavgat, yirmi iki Nisan'da ise Gazipaşa ve Alanya'da olacak.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri.